Mehmet Akif Ersoy dendiğinde şüphesiz akla ilk gelen eseri İstiklal Marşımızdır. Bu eserin altına imza atarak ölümsüzleşen Mehmet Akif, aynı zamanda vatan şairi ve milli şair olarak da anılmaktadır. Mehmet Akif Ersoy 20 Aralık 1873 tarihinde doğmuştur. Kendisiyle ilgili şairliğine oranla daha az bilinen meziyetleri arasında en çok dikkat çekenlerden biri 1893 yılında öğrencisi olduğu Ziraat ve Baytar Mektebi'ni birincilikle bitiren bir veteriner olduğudur. Okul yıllarındaysa başta güreş olmak üzere koşu ve gülle atma gibi birçok farklı spor dalıyla ilgilenmiştir. Şiire olan ilgisi öğreniminin son 2 yılında ön plana çıkmıştır. Mehmet Akif Ersoy Kurtuluş Savaşı'nda şair, hatip, seyyah, gazeteci, siyasetçi olarak farklı görevlerle olsa da özünde bitmek bilmeyen bir vatan sevgisiyle yer aldı. Öyle ki İstiklal Marşı 12 Mart 1921'de milli marş olarak kabul edildiğinde Akif ödül olarak verilen 500 lirayı o dönem kadın ve çocuklara iş öğreten ve cepheye elbise diken Darül Mesai Vakfı'na bağışladı. En ünlü eseri Safahat'ın 1924 yılında basıldığı şair, genelde yazları birkaç ayını geçirdiği Mısır'dan 1926 senesinde geri dönmedi ve hayatının yaklaşık 10 yılını orada geçirdi. Mısır'da geçirdiği yıllarda Kur'an çevirisiyle meşgul olan ve Türkçe dersleri veren Mehmet Akif, 1936 yılında hastalanarak yurda döndü. Dönüşünü takip eden aylarda sağlığı düzelmeyen vatan şairi 27 Aralık 1936 tarihinde hayatını kaybetti. Mehmet Akif Ersoy, PTT'nin 1986 ve 2006 yıllarında tedavüle çıkardığı pullara konu olmuştur.